Nasıl geldi? Be söyleyeyim mi arkadaşlar? Kardelen'in annesi işte çağırdılar velilerimizi falan. Kız gitmiş darp raporu almış. Annesi benden şikayetçi olmuş kafasına darp aldığı için alçılı kolla. Ondan sonra annem okula gel. Bunun annesi geldi böyle yaptı. Ay Kardelen kızım neden böyle yapıyorsun kızım sen ama falan yapıyor. Benim annem hep nerede? <laughs> Dayak yedin mi gerizekalı? Dayak yedin mi?
Üstündeki kürkü hatırlıyor.
<laughs> İşte böyle dostluğumuz daha da... Dinleme lan o zaman. Dinleme lan o zaman.
Gitar mıyım lan ben?
<laughs> Gidersin. Önce. Şey ne olur evet de minnoş kız taklidi yapın.
Ben şey yaptım bak. Mistiki'yi biliyorsun değil mi? İçimden.
Legs and go time to lay low. Your knees are bending so. Hey, mama, how's it going? Can see your body moving. Don't leave the party dying. Keep booty shaking, you know your head has no right to say no. Tonight it's ready, set, go. Devreye gezen memurlar şok oluyor, oluyor. Kalbin odalarına zorlama beni emri. Keşke bavul beynine kal, İzmir kış yaz fark et. Bir altında kimseye affetmez. Çok benim dert etmez çalışımızdan.
Aa aa ne oluyor?
Nerede lan bu?
Era o. Sevdaya bak.
Ay ay! Uçtum kan göklerde kartal gibiydim.
Siz abla hep aynı silah çekiyor. Çekebilir.
Evet aşkımsın sen ha, konuş.
Allah çektirmesin. Hadi be abicim.
Hadi be abicim. Nasip sen
Ya görüyor görüyor.
Yayını izlemiyorsa adım Nasti değil. Ayşe. Haberiniz olsun.
Şey mi? Tuna mı?
Hayır birisi iz... Ramazan ya da Denizcan.
Bakıyorum kim var? on liraya var.
Allah! Ay bu benim bir şey oldu. Ay!
Nasıl bak seni nasıl korudum bak.
Dur lan, korkanın çocuğu olmaz. Gelin lan, gelin lan hepiniz gelin.
B içinde oradalar Nasti.
Tamam.
Mid'e dönüyorlar.
Dur dur.
Hey, ne haber?
Ay! Nasıl öldürüyor böyle ben anlamadım ki. Vereyim. Ballı lokmam bakmaya doyamam. Elmalı turtam. Oo, ana baba günü gibi burası.
Oo, B'deler.
Bınk bınk bınk. Oy ne yaptım ne yaptım? Bombaya ölüyorum. İki canım var. Biri beni iyileştirsin acil.
seksen sekiz.
Bak.
Böyle ay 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 ay.
Motivasyon şerefe.
Motivasyon nasıl şey?
Aa, orası kırılıyor mu?
Evet.
Ay! <laughs> Tamam.
Sevda biraz gaz ver bana.
Gaz mı vereyim?
Evet.
Aa, içime içime vursun ritim içime.
<laughs>
Basın volümünü aç da işlesin içine. Ragok
Rex.
benim adım. Tamam mı? Şimdi bekle. Bekle, nasıl terör estiriyorum. Merhamet bitti baba.
Surprise, motherfucker.
Ay Allah Allah. Ee, kapatıyorum yayını. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere dostlar.